Merhaba Yıldızlar Sınıfı. Bu hafta 21-26 Mart Orman Haftası. Siz de Orman Haftası için bir etkinlik hazırlayacağız. Önce ormanların öneminden bahsedelim. Ormanlar bize temiz hava sağlar, yaşamın devamlılığını sağlar. Bu yüzden yeşil alanlar, ormanlar bizim için çok önemli. Onları korumamız lazım, çevreyi temiz tutmamız lazım. Malzemelerimiz bir tane beyaz kağıt, bir kalemimiz var, ağaç çizeceğiz bununla. Sulu boya ve kullanmadığımız gazete ve dergi bizim için yeterli olur. Ben çam ağaçlarını çok sevdiğim için bir tane çam ağacı çizmek istiyorum. Şimdi size göstereceğim. Böyle kocaman bir çam ağacı çizdim. Çam ağacını çizdikten sonra gazete veya dergiden olan bir parçayı alıyoruz. Minik minik parçalara ayırıyoruz, olur mu? Siz de lütfen evde minik minik parçalara ayırın. Sonra bunları ağacımıza yapıştıracağız. Anlaştık mı? Bekliyorum. Evet. Ağacımızı çizdikten sonra yapıştırıcımızı ağacın her yerine sürüyoruz ve sonra minik minik kestiğimiz gazete parçalarını veya dergi parçalarını ağacımıza yapıştırıyoruz. Hiçbir yerde boşluk kalmasın, olur mu? Her yeri süsleyelim. Benim ağacım tamamlandı. Evet, parçalarımızı yapıştırdık. Önce gövdeyi boyamaktan başlıyorum ben. Gövdeyi kahverengiye boyadım. Sırada ağacım var. Ağacımı yeşil renk yapmak istiyorum. Çam ağaçlarının rengi çok güzel. Ben çok seviyorum gerçekten. Size bir şarkı önermiştim. Kestane, Gürgen, Palamut diye. Lütfen o şarkıdaki ağaçları inceleyin. Bütün ağaçların birbirinden farklı renk olduğunu, farklı gövdeleri, bütün ağaçların birbirinden farklı renk olduğunu sizler de göreceksiniz, gözlemleyeceksiniz. Lütfen evlerinizde de çiçek varsa onları siz sulayabilirsiniz, siz büyütebilirsiniz. Benim ağacım tamamlandı. Ben şimdi buraya ismimi yazacağım, Gül Öğretmen diye. Lütfen siz de kendi isminizi yazın. Orman Haftası etkinliğinde yeşillikleri koruyoruz, çevremizi güzelleştiriyoruz ve sağlıklı bir yaşam için evet diyoruz. Hepinize iyi günler diliyorum. Öpüyorum.